Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi bu videoda sizlere aslında e, kripto ekosisteminde büyük resimde bu girişim aslında sermayesinden, bu fonlardan, e, arka planda aslında e, dönen e, biraz hikayeden bahsedeceğim. E, sizin de aslında yatırım yaparken e, faydalanacağınız bir e, içerik olacağını düşünüyorum. Çünkü birçok kişi aslında e, belki bakıyor, belki bakmıyor. Nereden bakıldığını da göstereceğim. E, Kripto projelerine yatırım yaparken özellikle büyük projelerin desteklediği projelere yatırım yapıyor. Ancak burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Ee, aslında bu videoda biraz bunlardan bahsedeceğim. Ee, ki görünenin arkasında aslında dönen parayı e, kim kazanıyor en azından bir e, fikir oluşturmuş olacaktır diye düşünüyorum sizlerde. Öncelikle e, girişim sermayesi, hani venture capitalist İngilizce aslında, Türkçesi işte girişim sermayesi olarak çevirebileceğimiz e, aslında firmalar ne yapar? Biraz bunlardan bahsedelim. Öncelikle startup ekosisteminde olan varsa ya da duymuşsa, bir fikriniz varsa bunu bir projeye aslında çevirirsiniz. Bu projeyi çevirdikten sonra da bu fikrinizi belli girişim aslında belli yerlere satarsınız. Yani fikrinizi satmaya çalışırsınız ve yatırım istersiniz. Aslında kripto ekosistemi de bunun için çok iyi bir ortamdır. Örneğin üniversitelerde bu işte teknokentlerde oluyor e, ya da mesela melek yatırımcılar oluyor. Hatta e, çok eskiden böyle benim de çok izlediğim, yanlış hatırlamıyorsam Dragon's Den öyle bir isimli bir e, şey vardı. İşte Alfan Manas vardı. Böyle projeler fikirlerini anlatırdın. E, orada işte fon isterdin aslında sermayelerden. Girişim sermayesi arkadaşlar bugün e, hem Türkiye'de hem işte Avrupa'da e, çok fazla girişime, yani yeni başlayan girişime fon sağlarlar ve bu fonlarla aslında o girişimin e, ilerleyen aşamalarında da E, tabii ki büyümesini sağlarlar. Büyüdükten sonra da e, onu sermayeyi satarlar, şey şirketi satarlar ya da paylarını satarlar. Tabii ki çok yüksek miktarda getiri elde ederler ama girişim sermayeleri arkadaşlar e, belki elli tane firmaya yatırım yapar ya daha doğrusu elli tane startup'a yatırım yapar. Bunlardan sadecesi sadece belki dört tanesi beş tanesi başarılı, çok başarılı olur. Diğer kırk tanesi zaten biliyorsunuz ya sürdürülebilir bir iş düzeni olmadığı için, planı olmadığı için ya da gelir üretecek bir modeli olmadığı için ya da gerçek dünyada karşını bulamadığın için batmakla e, batar. Yani kalır daha doğrusu. Dolayısıyla bu girişim sermayeleri e, çok büyük risk alırlar. E, bu riskin karşılığında da tabii ki amaçları, asıl amaçları tabii ki para kazanmaktır. Şimdi kripto ekosistemi aslında e, böyle büyüyen ekosistemlerden bir tanesi. E, çok fazla girişim sermayesi şu anda kripto projelerini fonluyor. Tabii ki kriptoyu geliştiren kişiler de biraz buna muhtaçlar. Çünkü projeyi geliştirmek için kaynak ihtiyaçları var. E, fikirlerini satıyorlar ve fikirleri değer bulursa da e, birçok girişim sermayesi bu projelere para akıtıyor. Zaten ben de bunları sizlerle elimden geldiğince paylaşmaya çalışıyorum. İşte bu en son e, Avax'ta oldu, işte Mina'da oldu vesaire, Near'da oldu. Yani birçok Solana gibi projede, özellikle altyapı projelerinde bunun olduğunu görüyoruz. Şimdi piyasa boğa ayı fark etmeksizin zaten e, işi fiyatlar olmayan kişiler, e, yatırımcı e, kişiler aslında e, girişim sermayeleri bu ekosisteme yatırım yapmaya devam ediyor. Burada daha önce sizlerle paylaşmıştım aslında grubumuzda. Ocak ayında dört nokta sekiz milyar dolarlık bir yatırım var. Şubat ayında da dört milyar dolarlık bir yatırım var. Şu zaten e, ayı döneminde olduğumuz dönem ama girişim sermayeleri hız kesmeden yatırım yapmaya devam ediyor ve en çok da arkadaşlar gördüğünüz gibi altyapı ve DeFi projeleri şu anda e, fonlanıyor gibi duruyor. Şimdi e, asıl e, konumuza gelecek olursak ama konuya geçmeden de şundan bahsedeyim. Her girişimin belli bir şeyi vardır. E, aslında fonlaması vardır. İlk işte tohum yatırımcı olursunuz. Daha sonra bu toru, tohum yatırımcı aslında erken aşama olur. E, karıştırıyor olabilirim. Belli bir noktadan sonra artık e, sizin yatırım yaptığınız, hani e, duyuyorsunuzdur işte Getir mesela nasıl e, işte Deercorn oluyor, Unicorn oluyor vesaire, böyle isimleri vardır. Fonlana fonlana belli aşamalar vardır arkadaşlar. Bu e, aslında e, siz ne kadar erken yaparsanız, yatırım yaparsanız daha ortada belirsizlik vardır. Çünkü sizin karşınıza gelip e, aslında bir kişi bir projesini anlatıyor. Siz de ona yatırım yapıyorsunuz, inanıyorsunuz. Ama bu işler yolunda gitmeyebilir. Burada arkadaşlar ilk baktığınız şey, e, girişim sermayesinde çalışıyor olsaydınız ilk bakacağınız şey ekiptir arkadaşlar. Çok sağlam bir ekipse siz bu işe parayı koyuyorsunuz muhtemelen. Çünkü ortada iş yok. Değerlendireceğiniz bir iş yok. İş modeli henüz net değil ama ekip var. Ekip e, çok önemli burada. Ekip eğer sağlamsa siz buna güvenip para yatırıyorsunuz. Daha sonra yavaş yavaş iş modelleri çıkıyor. Daha sonra gelir üretme modelleri çıkıyor. Ve sizin amacınız burada kar etmek. Şimdi kripto ekosisteminde e, aslında birkaç tane böyle çok önemli girişim sermayesi var. Biraz bunlardan bahsedeceğim. Daha sonra da bir projeye bağlayacağım buradan. Şimdi ben e, aslında birkaç tanesini e, bildiklerinizden bahsedeyim. Şimdi e, birçok kripto borsası arkadaşlar, Binance, Coinbase gibi, F T X gibi bunların kendi girişim sermayeleri var ve bunların amacı arkadaşlar kripto ekosisteminde değerlenecek projeleri çok önceden keşfetmek ve buraya yatırım yapmak.
Örneğin Binance'te Binance Lab diye geçiyor bu. Ee, işte Coinbase'de Coinbase Ventures diye geçiyor. Huobi Ventures var. Bakın N G C Ventures var. Bir sürü zaten yazdığınızda e, bu şirketleri göreceksiniz. Şimdi birinci şey burada bu şirketleri takip ederek ve bu şirketlerin e, takip ettiği, e, burada zaten takip ettiği projeleri, portföyüne eklediği projeleri internet sitesini inceleyerek bir kere araştırmanız bir yoldur. Yani bu yolla birlikte aslında şunu anlamış olursunuz. Bu e, yatırımcılar e, şey e, e, girişim sermayeleri hangi projeleri inceliyor, yatırım yapıyor. Bunu anlamanızın yollarından biridir. Tabii ki bu şirketler de sizin o sayfayı takip ettiğinizi bildikleri için e, bunu yatırım yapar yapar e, hemen şey yapmazlar. Yapmadan paylaşmazlar, takip almazlar ama belki bir seviye daha üstü Binance Lab'de çalışan, Huobi Ventures'ta çalışan LinkedIn'de kişileri bularak bu kişilerin e, takibe aldığı projeleri takip edebilirsiniz. Yani sosyal medyada ulaşmanın aslında sınırsız e, kaynağı var. E, sizin burada nasıl araştırma yaptığınız, nelere baktığınız çok önemli. Yani e, bu kurumlarda çalışan kişileri bulup LinkedIn'den onların hangi projeleri takibe aldığını e, görüp onlara yatırım yapma şansınız varsa yapabilirsiniz. Ama genellikle yatırım yapamazsınız. Neden arkadaşlar? Çünkü daha borsaya açılmamıştır, daha hiçbir yerde yoktur. Bu girişim sermayelerinin zaten amacı sizin yani piyasaya çok açıl, açılmadan önce çok daha ucuz tokenları, milyonlarca token'ı alıp çok ucuz fiyattan daha sonra projeyi desteklemek, proje büyüdükten sonra projenin marketingini yapmak, yani pazarlamasını yapmak, daha sonra da e, pazara çıktıktan sonra yani piyasaya, borsalara açıldıktan sonra hatta kendi borsasında e, ne derler e, yayınladıktan sonra e, insanlar hücum edince tabii ki de e, yüz kat ucuza aldığı, yani yüzde birini aldığı, binde birini aldığı kriptoları satarak e, deli para kazanıyorlar. E, o yüzden de arkadaşlar işte Forbes'un en zengin e, listesinde Binance'in kurucusunu görürsünüz, F T X'in kurucusunu görürsünüz. Böyle bir getiri dünyanın hiçbir yerinde yok arkadaşlar. Yani standart borsalarda yok. O yüzden kripto ekosisteminde e, tabii ki F E D, şey S E C yani Amerika'nın S P K'sı, tabii ki başka kurumlar e, bu kişileri yani Coinbase'in, Binance'in kurucularını tabii ki mercek altına, bu borsaları mercek altına almış durumdalar. Çünkü inanılmaz bir getiri var burada. E, sebebini anlattım. Zaten anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Şimdi birkaç tane dikkat etmeniz gereken e, fon var. Özellikle yatırım yaparken bizim de baktığımız fonlardan bir tanesi. Destekliyor mu, desteklemiyor mu? Mesela Polychain Capital var, Consensus var, Pantera Capital var, Hashkey var, Coinbase var, Digital Currency Group var, Alameda Research var, CoinFund var, Dragonfly var. Ee, başka hatırlamaya çalışıyorum. Pantera Capital saydım mı bilmiyorum, unuttum. Ee, Digital Currency Group'u saydım galiba. Bir de A on altı Z. Evet, A on altı Z var.
Bunlar benim bildiğim ve takip ettiğim, yatırım yapıp yapmadıklarını takip ettiğim bir e, kaç tane girişim sermayesi e, arkadaşlar. Bunlar kripto ekosistemine uzun süredir çok iyi projeleri çok önceden keşfedip yatırım yapıyor. Tabii ki e, proje borsaya açıldığında hemen satmıyorlar. E, o yüzden e, illaki satanları da vardır. O detayı tabii ki ulaşamıyoruz ama e, bu kişilerin yatırım yaptığı projeler en azından değer önerisi olarak bizim de önümüze çıkıyor ve biz bunları araştırarak örneğin CypherHub Hunter sitesinden bulabiliyoruz. Şu siteden arkadaşlar biliyorsunuz e, hangi projelerin hangi girişim sermayeleri tarafından desteklendiğini paylaşmıştım sizlerle eğitimler içerisinde. Şimdi e, mantığı anladıysanız bir tane projeden bahsedeceğim. E, proje ne kadar iyi olursa olsun aslında dikkat etmeniz gereken konulardan bir tanesi. Mesela Moonbeam projesinden örnek olarak bahsedeyim. Polkadot parachain'lerinde e, aslında auction e, şeyini alan, yani açık arttırmada ikinci kazananlardan bir tanesiydi ve projeyi incelediğinizde gayet değer önerisi yüksek projelerden bir tanesi. Birçok kişi zaten inanılmaz para dot kilitlemiş durumda. Yatırımcılara baktığınızda diyorsunuz ki mesela diyorsunuz ki işte Arrington Capital var, Coinbase var, Hashkey var. Yani birçok saydığım e, demin e, burada bakın Binance var. E, girişim sermayesi desteklemiş diyorsunuz. Harika. Peki asıl parayı kimler kazanıyor arkadaşlar? Biraz işin diğer tarafına bakalım. Siz şimdi buna yatırım yapıyorsunuz değil mi? iki yıl kilitlediniz Polkadot'ları burada. iki yıl sonra alacaksınız ama bu arkadaşlar bakalım ne zaman alacaklar? E, ne kadardan kilitledikleri fiyatını. Örneğin CryptoRank e, sitesinde arkadaşlar bu projenin, bakın Moonbeam projesinin aslında seed, yani çok geçmişte işte tarihi burada yazıyordur detail kısmında herhalde, neyse, tohum yatırımcının hangi fiyattan aldığını görüyorsunuz. Yani burada tohum yatırımcı bu projeyi, ki projenin şu anda arkadaşlar hemen bakıyorum iki yetmiş dört dolar. Yani projeyi e, tohum yatırımcısı yapan artık bu Coinbase mi, artık bu işte Digital Currency Group mu, F T X mi, Alameda mı bilmiyoruz. Bu detaya hakim değiliz ama bu arkadaşın sıfır nokta sıfır birden yatırım yaptığını ve ne kadarlık yatırım yaptığını bilmiyoruz ama sadece şu anki borsa fiyatında bile iki yüz yetmiş sekiz x yaptığını görüyoruz. iki yüz yetmiş sekiz x arkadaşlar. Yani bir milyon dolar yatıranın iki yüz yetmiş sekiz milyon doları olduğundan ve hani inanılmaz paralar bunlar. Hadi bir sonraki aşamada yatırım yaptığını düşünün. Ne demiştim? Belli aşamalar var. İşte tohum var, stratejik var, seri A, B, C diye şeyler var, erken girişim var. Her proje aşamada e, ilerledikten sonra her level atladığında aslında yani burada en risk düzeyi en düşük, şey en yüksek, dolayısıyla fiyat burada biraz daha ucuz oluyor. Burada fiyat biraz daha artıyor ama bakın arkadaşlar elli beş x yapmış. Yani dünya üzerinde yok ki bir yıldan kısa bir sürede elli beş x yapmış bir, yani böyle bir hisse piyasası yok, böyle bir başka piyasa yok. Kripto piyasasında o yüzden inanılmaz bir para var. O yüzden de herkesin gözü kulağı burada ve girişim sermayeleri buraya çok daha fazla para akıtmaya devam edecek.
E, tecrübeli olanlar zaten inanılmaz paralar kazanıyor. Şimdi sıfır nokta sıfır beşten almış. Şu anki geri dönüşü yatırımın elli beş x'te. En sonda I C O olmuş. E, bu da arkadaşlar aslında bizim Polkadot, e, parachain'lerinde katıldığımız açık arttırma. Orada da sıfır iki yüz elli, e, yani sentten sıfır yirmi beş sentten olmuş. Orada da on bir x yapmış durumda. Şimdi siz ne yapıyorsunuz? Yani sizden kastım yatırımcı ne yapıyor? Diyor ki o diyor projenin destekçileri harika diyor. İşte bakıyor buraya Coinbase almış diyor. Binance almış diyor. Hemen buna yatırım yapayım diyor. iki yıl kitliyor. Ee, ama <laughs> orada, e, unutabileceği şu var arkadaşlar. Bu eğer yatırımcı, tohum yatırımcı zaten iki yüz yetmiş altı x kazanmış durumda. Yani sen iki yıl kilitli, bu adamın kilidi önceden açılacaksa borsaya açıldığı anda senden önce satacak. Zaten bu belki üç yüz x olacak, belki dört yüz x olacak. Yani yatırdığı sermayenin dört yüz katını kazanmış olacak. Ee, sen açılana kadar belki bu yirmi iki x olacak ama sonra tekrar düşecek, kaybedeceksin. Yani asıl parayı arkadaşlar e, Binance, Coinbase gibi girişim sermayeleri kazanıyor. Burada yaptıkları şey de düşükten çok güzel alıp, e, yüksekten çok güzel yatırımcının, e, eline aslında bu projeleri veriyorlar. E, işte arkadaşlar yani kripto piyasasının arka planında olan, e, denetlenemeyen, çözülemeyen aslında <laughs> olaylardan bir tanesi de bu. Yani bayağı nasıl Borsa İstanbul'da, e, speklerden bahsediyoruz, tahtacıdan bahsediyoruz. E, kriptoda bunun resmen, e, her projede aynısı oluyor. E, o yüzden bu tarz, e, neye dikkat etmeniz lazım burada? İki şeye dikkat etmeniz lazım. Gerçekten, e, ilk yani girişim tohum yatırımcılara tabii ki ucuzdan verilecek. İnanılmaz risk alıyorlar. E, orada ne kadarlık bir miktar olduğu, yani ne kadarının, e, bu tohum yatırımcılara verildiği, işte yüzde on dördün diğer, e, şeylere oranı, e, ve ne kadar fiyatın ucuz verildiği burada çok önemli arkadaşlar. Gerçekten burada iki yüz yetmiş altı x çok büyük. Yani inanılmaz bir kar var. Binance burada aldı mesela, farz varsayalım. Binance çoktan sattı, e, vesting dönemi geçince ki onu da görebiliyorsunuz. Mesela tohum yatırımcı şurada açılmaya başlıyor. Mart iki bin yirmi iki şu anda Nisan'dan itibaren açılmaya başlıyor. Linear Vest her ay düzenli açılacak arkadaşlar yirmi ay boyunca. Şimdi Moonbeam projesini siz alıp Polkadot'u burada kilitlediniz diyelim. Ee, sizinki iki yıl sonra açılacak ama tohum yatırımcının çok ucuza alan, yani sıfır nokta sıfır bir dolar alan tohum yatırımcının çoktan açıldı. Piyasada boğa olduğu zaman sattı, beş yüz x kazandı, dört yüz x kazandı. Sonra stratejik funding kısmı, e, sıfır nokta sıfır beş dolardan, sentlerden alanlar zaten açıldı. E, e, sen iki yıl kilitledin projeyi, e, Polkadot'ta, e, sistemde. Seninki atıyorum iki bin yirmi dört yılında açılacak ya da iki bin yirmi üç yılında, kim bilir ha-, hangi fiyatta olacak. Çoktan senin yatırım yaparken baktığın, e, Coinbase'ler, Arrington Capital'lar çoktan üç yüz x yapıp projeden çıkmış oldu.
Varsayımı yapıyoruz. Olabilir. Yani bundan bahsediyoruz. E, bu videonun olayı buydu. Yani e, o yüzden böyle e, asıl parayı arkadaşlar ve grafiğe baktığınızda en tepede borsaya açıldığı anda zaten siz satacak yer bulamıyorsunuz. O yüzden diplerde böyle proje gitmeye devam ediyor. E, işte arkadaşlar <laughs> yani arka planda olan kripto ekosisteminde her I C O'da olan asıl parayı kimlerin kazandığı ile ilgili bir video çekmek istedim. Asıl parayı arkadaşlar işte size biraz önce saydığım ve bu örnekleri çoğaltabileceğimiz girişim sermayeleri kazanıyor. O yüzden e, lütfen sadece e, Binance'de yatırım yapıyor, Coinbase yatırım yapıyor, o bu yatırım yapıyor diye şeylere bakmayın. Bu detayları anlamaya çalışın. Destekledikleri, yani bu kişilerin destekledikleri projeler çok e, şey iyi projelerdir illaki ama e, hangi fiyattan aldıkları ve nasıl bir vesting dönemi olacağı, yani nasıl e, unlock edileceği o tokenlar daha önemli. Bu tarz detaylara bakarak yatırımlarınızı arkadaşlar daha güvenilir yapmanız lazım. Yoksa e, her zaman piyasada kaybeden e, olursunuz. Kimse arkadaşlar e, yani fırsatları kimse keriz değil. Yani sizin düşündüğünüz, sizin yatırdığınız paranın e, onlarca yüzlerce mislini yatırıyorlar bu arkadaşlar. Piyasayı bunlar oluşturuyor, bunlar kuruyor. En çok da bunlar kazanıyorlar. Bu gerçeğin farkına umarım biraz önce varmışsınızdır ya da varmadıysanız umarım e, fark etmişsinizdir artık bu videodan. E, o yüzden her projeye yatırım yapmadan önce mutlaka bu tarz araştırmalar yapmaya çalışalım. En azından bulabildiğimiz kadarıyla bu riskin ve bu piyasanın bu tezgahlarının farkında olalım. Özetle bu videoda bunları anlatmak istedim. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.